Başkente dönelim. Siyaset dün geceden bu yana İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in sözlerini konuşuyor. Bir itiraf aslında. Meral Akşener yirmi dört Haziran iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Abdullah Gül'ün C H P ve sol çevrelerce Erdoğan'ın karşısında aday çıkartılmak istendiğini çok net bir dille açıkladı. Tabii kendisinin buna rıza göstermediği bilgisini de ekleyerek. Akşener yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmak ister misiniz sorusuna da yanıt verdi.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sayın Gül'ün tüm siyasi partiler tarafından e, aday gösterilmesine dair bir teklif geldi. E, benim e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir aday çıkarmasının doğru olacağını e, ben öyle söyledim.
yirmi dört Haziran seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı adayı yapmak istediği çok konuşuldu, çok tartışıldı. C H P cephesinden bugüne kadar gelmeyen itiraf İYİ Parti Genel Başkanı'ndan geldi.
Gördüğüm şey şu oldu. E, Sayın Gül'ü isteyen genellikle de sol liberal diyeceğimiz bir e, dostlar grubu var.
Gül'ün adaylığı C H P içinde yeniden konuşulmaya başlanmış, hatta Muharrem İnce de buna tepki olarak yeni bir hareket başlatmıştı.
Erdoğan'ın eski arkadaşlarından birini Cumhurbaşkanı yapacaksak ben ona C H P iktidarı demem ki.
Peki Akşener iki bin yirmi üç seçimleri içinde Gül'ün ismi önerilirse ne yapacak?
Sayın Gül benim arkadaşım. Kendisiyle ilgili olumsuz bir e, düşüncenin sahibi değilim.
Gül'ün adaylığına yeşil ışık yakan Meral Akşener kendisinin de aday olmak istediğini söyledi ama diye de ekledi.
Çok samimi bir şey söyleyeyim. Elbette olmayı çok isterim herkes gibi. Sonuçta bir Millet İttifakı diye bir kavram var. Biz onun bir parçasıyız. Sonuç itibariyle e, elbette o karşılıklı konuşularak oluşacak bir şey olduğu için. Ama şunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanı olacağım diye Türkiye'nin geleceğiyle oynamayacağım.
Peki, teşekkür ederim.